Bugün yirmi üç Nisan. Ofisimize birbirinden yaratıcı minik misafirlerimiz geldi. Demircim hoş geldin. Sarecim hoş geldin. Bulut hoş geldin. Lavin hoş geldin. Yusuf hoş geldin. Yamancım hoş geldin. Elif'cim hoş geldin. Mustafa hoş geldin. Lina hoş geldin. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Hayalindeki iş nedir?
Doktor olmak istiyorum. Doktor olup yetişkinleri ve çocukları tedavi etmek istiyorum.
Bilgisayar mühendisi. Oyunlara aram çok iyidir.
Büyüyünce uçak mühendisi olmak isterim. Uçak mühendisliğine çok fazla ilgim var ve öyle çok fazla ilerleme kaydetmek istiyorum.
Bilgisayar mühendisi. Çünkü kendi dedektör mağazamı kurmak istiyorum. Futbolcu olmak istiyorum.
Ben büyüyünce mimar olmak istiyorum. Güzel, büyük, renkli evler ve renkli, eğlenceli okullar tasarlamak istiyorum.
Satranç öğretmeni olmak istiyorum. Çünkü satrançta çok iyiyim. Birkaç tane birinciliğim var.
Doktor olmak. Kalp doktoru.
Mühendis olmak.
Peki bir robot yapsan sana hangi işlerde yardım etsin istersin?
Ödevlerim çok yoğun olduğundan ödevlerimde derslerimde yardım etmesini isterdim. Aynı zamanda ilerideki işimdeki resimlerimde yardım etmesini isterdim.
Genellikle yatağımı toplama veya ödevime yardım etme veya oda işlerimi yapmakta.
Uçak tasarlamada ya da uçak yapımında yardım etmesini isteyebilirdim.
Ev işlerinde ve dedektör yaparken e, bana yardım etmesini isterdim tasarlarken.
Sabah kalktığımda saçımı taramasını, üstümü giydirmesini ve beni uçurarak okula götürmesini isterdim.
Ödevlerimi yapmakta.
Giyinme, odamı toplama, oyuncaklarımı toplama, yemek yapma ve temizlik yapma.
Kuşumu beslemesinde, bana bir şeyler öğretmesinde, araba kullanmasında ve ve istediklerimi yapmasına.
Beni futbola çalıştırmasına.
Peki sence büyüklerin işi zor mu yoksa kolay mı?
Onu düşünmedim hiç. Zor.
Peki neden zor?
Ne? Çünkü bizle ilgileniyorlar.
Bence bayağı zor çünkü toplantıya giriyorlar fakat toplantıda yanlarında olan Kahveleri soğumadan içmiyorlar.
Bence zor çünkü onlar işlerine odaklanmalı ve bizimle hiç vakit ayıramıyorlar. Ayrıca büyükler eğer <clears throat> işlerini yapma, yapmazlarsa şey yani biz büyükler işlerini yapmazlarsa biz kötü duruma düşeriz yani.
Zor çünkü yanlarında biz varız.
Zor. Çünkü mesela babamın işi karışık programlamalarla dolu, bir de habire art arda toplantılara giriyor. Hiç benimle oynamaya vak- vakti kalmıyor.
Bence zor. Çünkü büyüklerimiz bizi iyi bir geleceğe hazırlıyor ve bizim iyi bir eğitim almamız için elinden gelenleri yapıyor. Fakat aynı zamanda kendi işleriyle ve ev işleriyle ilgilendikleri için bazen zor durumda olabiliyorlar.
Zor. Zor işte.
Bence zor. Örnek vereyim hatta. Benim babam sabah çıkıyor, akşam kim bilir kaçta geliyor.
Zor. Yemek yapıyorlar, temizlik yapıyorlar ve çalışıyorlar.
Tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan'ı unutmayalım ve her yirmi üç Nisan bayramımız olduğunu hatırlayıp bu bayramımızı kutlayalım.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bütün çocuklara ve küçüklerin yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan'ın kutlu olsun.
Hepinizin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Çocuklar Bayramınız kutlu olsun.
İyi bayramlar.
Atatürk bize bugünü armağan ettiği için ona da teşekkür ediyorum. yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun.